Marmaris'in idmanında bulunuyoruz. Burada e, bir takım çalışmalarımız olacak. Bu çalışmalarımızın e, başında seyircinin maçlara gelmemesiyle ilgili bir söyleşi yapmak istiyoruz. istiyoruz. Şimdi görüyorsunuz şu anda Şeref Tribünü'ndeyiz. Şeref Tribünü'nde antrenmanı izleyen üç tane Marmarisli görüyorsunuz. Bir Marmarisli iş adamlarından Sayın Mustafa Balcı'yla bu konuyu e, görüşmek istiyoruz. E, Mustafa Bey, e, maçlara geliyorsunuz e, gördüğüm kadarıyla. E, ancak e, dördüncü maçımızı oynadık. İki tanesi burada. Geçen yılın sonuna doğru başlayan ve son e, iki maçımızda da kendini gösteren bir seyirci azlığı var. Maçlarda bunun sıkıntısını çekiyoruz. Hatta son maçımızda üç yüz seksen milyon e, idari menajer Kemal Kaya üç yüz seksen milyon cebimizden hakem parası ödediğimizi, seyircinin gelmediği için gerekli hasılatı sağlayamadığımızı söylemişti. Bu konuda e, düşünceleriniz nedir? Seyircilerin e, fazlalaştırılması için yahut gelmeme sebepleri, bu konuda e, bir şeyler söyleyebilir misiniz bize?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Marmaris amatör kümedeyken seksen dört seksen beş yıllar arasında üçüncü lige merhaba dedi. O dönemlerde biz Marmarisli olarak, Marmaris'te yaşayanlar olarak e, bütün deplasmanlara kendi imkanlarımızla takımımızı yalnız bırakmamak için, destek olmak için bütün deplasmanlara gidiyorduk. Maalesef ikinci ligden sonra hele dört, dört maçtan bu tarafa e, biz bir heyecan veremiyorlar. Yani kulüp idarecileri mi söyleyeyim, artık topçular mı söyleyeyim? Heyecan olmayı, olmayınca da bizim e, maçlara gelme zevkimiz kırılıyor.
Evet. O heyecanı istiyorsunuz.
O heyecanı istiyorum. Maalesef o heyecanı göremiyoruz.
Evet.
Burada sorumlu idareciler ben olarak görüyorum, sorumlular olarak. Çünkü idareciler eğer bu zevki verirse seyirciye, Marmaris'in e, maddi gücü de var. Yani seyirci potansiyeli de var. Seyircinin maddi imkanı da var. Maçlara bir milyon da olsa, iki milyon da olsa, üç milyon da olsa, beş milyon da olsa verme imkanına sahip. Maalesef heyecan yoksunluğundan dolayı bu meydana geliyor.
Yani yönetim bu heyecan, yönetim bu heyecanı versin seyirciye diyorsun.
Versin, yönetim verecek zaten. Yani bu heyecanı, bu zevki, heyecanı yönetim verecek ki seyirci e, böyle istek halinde gelecek.
Peki bu nasıl olabilir? Yani o heyecanı nasıl sağlayabilir yönetim? Bir aça, açabilir misiniz biraz?
Yerel basına sürekli e, beyanatlar vererek, belediyenin hoparlörlerinden anons ederek, e, Top
Güzel. Bazı yerlere pankartlar asılır. Bu hafta şu maç oynanıyor gibilerden.
tabii bu hafta mesela e, önemli bir maçımız var deyip pankart asılarak seyirciye böyle e, ilgi çekecek şeyleri yaratıp seyirciyi sahaya çekmektir.
Peki bu ilgilerden birisi bugün e, uzun zamandır kadro dışı kalan e, Melih vardı. Melih tekrar affedildi. Bugün ilk antrenmana çıktı. Bu da bir e, seyirci için bir e, avantaj olabilir mi?
Tabii ki Melih'in e, iyi topçu olduğunu biliyoruz. E, diğer maçlarda Melih'in e, gerçekten iyi bir topçu olduğunu bildiğimiz için yani Melih de bir avantajdır. E, bence faydalı bir oyuncudur. Yani kadroya dahil edilmesine yarar görüyorum. Bu, bu kadar söyleyeceklerim.
Peki benim bir komşum var Nazilli Can. Ee, bir kendisini tanıtsın sizlere, ismini soyadını söylesin. Ondan sonra onun fikirlerini alacağım ben bu konuda.
Ben on beş seneden beri Marmaris esnaflık yapmaktayım.
Bir dakika. Kameraya doğru.
beş yüz kişilik bir seyirciyle bu takım oynadı. Halbuki daha geçmiş senelerde bir Isparta maçında, bir Alanya maçında burada üç bin kişi, dört bin kişi civarında bırak Marmaris değil etraftaki şehirlerden bir sürü seyirci gelirdi. Bu zevk, bu şevk kalmadı. Ama Recai antrenörün gelmesiyle inşallah bu hafta Eskişehir maçını alırsak bu seyirciyi tekrar geri çekme şansımız var.
Evet, bu kadar.
Eskişehir maçını aldıktan sonra e, Karşıyaka maçında büyük ihtimalle seyirci potansiyeli çok yükselecek. Seyirci patlaması olacak. Artı bir de burada e, gördüğüm, izlediğim kadarıyla daha önceki maçlarda aynen devam ediyor. E, biletli seyirci sayısı on kişi ise otuz kişi, kırk kişi burada bedava giriyor.
Bu bedava kimler giriyor sizce?
Vallahi bildiğim kadarıyla normal e, bu giriş kapısının olduğu
Dönerli kapı.
dönerli kapıdan on kişi giriyorsa yan taraftaki kapı açılıyor, otuz kişi oradan bedava giriyor.
Bunu kim açıyor?
Vallahi e, gördüğüm kadarıyla e, Marmaris'te olanlardan birkaç kişi bu kapıyı açıyor, giriyor.
Onlar yönetimdeki görevlendirilen insanlar mı?
E, vallahi bilmiyorum yönetimde mi değil mi, ben bu sene hiç yani bu Marmarisspor'la hiç ilgilenmedim.
Yönetim tarafından görevlendirilen. Yani kapıda görevlendirilenler mi kapıyı açıyor da çeşitli insanlar içeri görevlendirilerek?
Kapıda görevlerini açıyor. Yani diyelim ki bir e, arkadaş kendi adamını aldığı zaman o arkadaş üç beş kişi de alıyor. Yani burada eğer üç yüz kişi biletli seyirci varsa dört yüz kişi beş yüz kişi de biletli seyircisi oluyor burada. Yazık günah.
O zaman bunun önlenmesi için kimin tedbir alması lazım?
Vallahi yönetim bunu iyi bir e, tedbir alması lazım.
Evet. Benim de şu anda, şu anda e, aklıma gelen bir tedbir, e, yönetim ne kadar tedbir alırsa alsın, birisi bir yakınını soktuğu zaman bilet parası verip de içeriye parayla giren, parasız gireni gördüğü takdirde o anda uyarsın. O anda uyarsın, bunun önlenmesi bence bu da bir fayda olabileceği kanaatindeyim. Öyle değil mi?
Öyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Buyurun,
Biz orada E
Ya mesela
doğru söylüyor.
işte.
herhangi bir
O
Doğru söylüyor.
mesela yönetime,
İmama Özkan'ı tenkit edenler Marmaris dese olay bitti ya.
mesela yönetime taraftar gelmiyor maça.
Çocuğun moralini bozuyorlar. İmam bakıyor, durmuş bakıyor, niye bana küfür ediyorlar diye.
Evet, ben devre arasında mıydı? Maç ikinci devre başladığı zaman
Korman müdahale etti. Korman arkadaşımız müdahale etti orada.
Evet.
bağırdılar. Bu sefer çocuk şaşırdı, o tarafa doğru bakmaya başladı.
Tabii ya.
Moralman gitti, çocuk bitti.
Yapmayalım, yapmayalım ya.
Zaten İmam'a vardıklarında maç daha berabere.
Daha maç sıfır sıfır, daha bir şey kopmamış.
Mesela o anda ben müdahale yaptım anda.
Daha berabere doğru. Evet.
Belki tribünde görmüşsünüzdür.
Gördüm, gördüm, gördüm ben.
İmam kendisi de gördü orada.
Ben yani ben taraftarla, taraftarların yani daha bütünleşelim.
Hep beraberdik, iç içeydik ya.
Futbolcular el ele olalım. Şu anda bir kan değişimi oldu.
Evet.
Recai hocamız daha başarılıdır. Belki daha hayırlısı olur.
Hayırlısı olsun.
Evet.
Şimdi giden hocamız da çok iyiydi.
Çok iyidir. Ben hiçbir zaman kimseye kötü demem.
Hiç kimseye biz kötü demiyoruz. Bir şanssızlığı vardı hocamızın.
Her, her, her gelen buraya kişimiz Marmarisspor'un başarısı,
Bu bir kan değişimidir.
Yani bize heyecanlı kişi lazım.
başarısıyla uğraşmıştır.
Biraz heyecan verecek.
Heyecan
Evet.
Seyirciyi toplayacak.
verecekti, evet.
Şimdi Recai, Recai hocamız geçen sene mesela Ali Zavın'la beraber kaç senedir çalıştılar.
Hocamız altyapıda çok başarılı. Ama
Daha başarılı olacağına ben inanıyorum yani bunda.
olacaktır.
Hiç olmazsa mesela az çok futbolcuların karakterlerini, özelliklerini biliyor.
Üç senedir beraber
Evet.
Tabii ya.
zaten, onlarla beraber.
Az çok ya biliyor.
Kardeş abi kardeş oldu hepsi.
Ben daha çok yani daha başarılı olacağına inanıyorum yani. Bu başlangıç yani bir Eskişehir maçıyla başlayacaktır. Deplasmanda en az biz yani ben inanıyorum ki bir puanla döneceğine inanıyorum takımımızın.
Ben üç istiyorum.
Haftaya burada evet. Dardanel maçına aynı geçen seneki daha önceki senelerde olduğu gibi bütünleşmiş olarak bir Marmarisspor taraftarı olarak konvoy halinde takımımızı buraya getireceğiz. İnşallah Dardanel maçında üç puanla tanışaraktan bütün Marmarisspor'a başta İsmet Karadeniz başkanımız, en büyük emeğe geçen Kemal Kaya, ondan sonra genel kaptanımız olsun, futbolcularımız, taraftarımıza, yönetimimizi.
Yönetimin diğer görevlileri.
Ben inanıyorum yani Marmarisspor eski günlerine dönecektir en yakın zamanda. Hiçbir taraftarımız bu konuda yani tedirgin olmasınlar. Yani daha önceki ilk başladığımız senelere dönecektir Marmarisspor. En başarılı günlere doğru gideceğiz ileriye.
Tamam. Çok güzel.
Yani hiç kimsenin kuşkusu olmasın.
Biraz, biraz evvel zaten e, buradaki arkadaşlarla da konuştuk. Onlar da aynı şeyi söylüyor. Seyircileri çekmemiz için sen Taraftarlar e, Derneği Başkanı gibi görüyorum ben seni.
Temsilci olarak, evet. Evet, evet.
Temsilcisisin zaten. Herkesi topluyorsun, getiriyorsun, organizeyi yapıyorsun maçlardan evvel.
Evet. Ben ben taraftar
Ben özledim, o arabayla
Havayı tabii.
Ya
getiriyorduk ya.
taraftar
o heyecanı vereceğiz yani.
Evet. O heyecanı verelim, bu
taraftarlarımızdan aynı
Recai Hocam da aynısını bahsetti.
sefer verelim.
aynı olayı Çanakkale Dardanel maçında yapacağız bu olayı. Ben ben taraftarlarımızdan tek
Arkasından Karşıyaka maçı var. İki hafta üst üste.
Tabii tabii içerideyiz.
istemiş olduğum bir konu var.
Daha çok.
Sabırlı olsunlar. Maç mesela oynanıyor. doksan dakika maç. bir sıfır mağlup olabiliriz. doksan dakika sonundaki sonuca bakalım biz.
Tenkiti
doksan dakika yeter ki bizim taraftarlarımız Marmarisspor desteklesinler. Ondan sonra herhangi bir sorunlar varsa gelsinler bana sözle ben yönetim kurulunda genel kaptana iletirim. Veya gerekirse Sayın Başkanımıza iletirim. Gereken nedir? Bizim orta saha sorunumuz var, müdafaanın sorunum var, ileri forvette sorunum var. Hepsi ileteceğim ben bunları.
Tamam.
Yani yeter ki yani ilk kırk beş dakikada herhangi bir taraf e, futbolcularımıza bir ses, söz falan söylemesinler. Sabırlı olsunlar. Ben inanıyorum şu Marmarissporlu futbolcularımız hepsini başaracaklar, hepsinin eline geleceklerdir.
Ben de inanıyorum. Ben de inanıyorum.
Ben inanıyorum, canı gönülden inanıyorum onlara.
Siz de aynı şekilde düşünüyorsunuz herhalde, değil mi?
Tabii tabii aynısını arkadaşın dediklerine katılıyorum ben de.
Evet. Yıllardır ben sizleri izliyorum zaten.
Tabii tabii.
Marmaris için, yıllardır Marmaris için koşturuyorsunuz. Seyircilerin arasında e, efor sarf ediyorsunuz. Ben onu görüyorum. O şeyleri özledim. Hani siz arabalarla geliyorsunuz böyle.
Tabii tabii. Tabii.
E, otobüsle e, konvoy halinde getiriyoruz çocukları.
Tabii.
Bu, bu Eskişehir maçını alırız inşallah da ondan sonraki maça
Zaten aynı
Tabii arkadaşımın dediği gibi aynısını Dardanel maçında aynısını
bir şey verelim yani.
Dardanel maçında hazır olsunlar.
biz hazır olsun aynısını göstereceğiz.
Bütün seyircinin seyirci, Marmarisspor seyircisi hepsi beraber bütünleşecekler.
Evet. Aynı şekilde takımımızı getireceğiz moralman.
Bütünleştireceğiz.
Tabii.
Bütünleşeceğiz. Hep hepsini.
Hepsini toplayacağız. O
Tabii.
Toplayacağız.
heyecanı verelim.
Tabii.
Vereceğiz.
Hep beraber verelim.
İdareciler o heyecanı verdikten sonra bize
Aynı üçüncü ligdeki şampiyon olduğumuz seneleri,
İdareciler versin,
Tabii.
tamam.
biz de yani gerekeni yaparız.
klasman gururundaki şampiyonluk olduğumuz seneleri, o coşkuyu tekrar yaratacağız.
İnşallah.
Dardanel maçı da ilk başlangıcı olacak bizim.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Bütün Marmaris'lerde Çanakkale Dardanel maçına davet ediyorum.
Tamam.
Tribünleri doldursunlar yeter.
Gelsinler, görsünler Marmarisspor'u bütün laf söyleyenler, şabiye yapanlar, tenkit edenler o maçta görsünler burada.
Tenkit edenler
Biraz evvel de kapıdan çok bedavacı giriyor dedi. Onları da önleyici tedbirler alalım Korman Bey.
Vallahi ben onu e, Kemal Bey'e gerekeni söyledim ben. Çok bedavacı görüyor burada. Ben gerekirse yerine göre bütün paramı burada veriyorum şu arkadaşla beraber. Biletimi alıp giriyorum.
Evet.
Ben nasıl burada Marmarisspor taraftarı olarak Marmarisspor'u seven kişi varsa, Marmarisspor taraftarı hakikaten yani canı gönülden kalpte inanıyorsa, Marmarisspor'a destek çıkmak istiyorsa lütfen biletini alsın buradan. Polis teşkilatının çok burada bedavacı giriyor.
Polis teşkilatı.
Evet, polis teşkilatının elemanları.
Polis teşkilatı mı eleman, polisler mi sokuyor yakınlarını?
Polis teşkilatı mesela geliyor arkadaşlar burada. O benim kardeşim, o benim canciğerim. Buna yanlış.
Evet.
Ben de buraya bugüne bugün Marmarisspor'a destek veriyorsam bütün kim gelse gelsin herkes parasını versin, biletini alsın girsin kardeşim. Marmaris'e destek veren, canı gönülden inanan kişi varsa
Korman Bey kaç para içeri giriş? Ya açık tribün kaç para?
bir milyon para.
Para mı bugünkü günde?
bir milyon bugün para değil yani.
Bugünkü günde.
bir paket sigara
Bir, bir paket sigara içmem desin.
Vallahi.
Yani canı gönülden şu Marmarisspor'a destek vermek isteyen varsa bir milyon versin lütfen, rica ediyorum. Canı gönülden bu Dardanel maçında hep beraber şu tribünden dolu olması istiyorum ben.
Evet. Do- dolu olmasından öteye bedava girmeseler hiç değilse hakem parasını verelim, cebimizden gitmesin.
Evet. Bedava girmesin. Hakem paraları ben mesela Buca maçına çok şahit oldum. iki yüz elli milyon Kemal Kaya hesap işlem müdürü Kemal Kaya cebinden verdiler bunu.
E bu, bu hafta bize açıklama yaptı.
Marmarisspor Kulübü'nden gitti.
üç yüz seksen milyon da Salihli
Evet.
bu haftada evet.
İşte Buca maçında iki yüz elli milyon verdi.
maçında verdi.
Seyirci düşüyor gittikçe, durum kötüleşince.
Bir de bedavacılar.
Bedavacılar çok.
Bunları hep beraber önlemem, önlememiz lazım.
Önlem.
Sayın seyirciler lütfen sizlere rica ediyorum.
Evet.
Yani yakınınızda birisi bilir, bilir yani bedava girmek istiyorsa onu engel olun.
Bir
bir milyon, bu tabanı bir milyon altı yüz bin lira bir sigara kardeşim. Yapmayın lütfen.
Artık belediye sırtındaki yükü birazcık atsın. Biraz da destekleyelim. Biz destekleyelim. Destekleyelim. Nasıl destekleyelim? Gelelim tribünleri dolduralım. Birer milyon para vereceğiz tabanı bunun. Nedir yani bir milyon? Lütfen. Lütfen. Rica ediyorum sizden. Ters köşeye söz verin. Ters köşeye söz verin. Bu paraları verelim. Kulübümüzü ayakta tutalım. İkinci ligden üçüncü lige düşürmeyelim şu takımımızı. Düşerse çok kötü olur. Lütfen. Teşekkür ederim. Tebrik etmek istiyormuş. Biz de müsaade ederseniz beş dakika.
Hocam yeni görevde çok başarılar.
Sağ ol.
Tekrar eski günlerimize döneceğiz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. İnşallah.
İnşallah hep beraber birlik beraber içinde tekrar bu konulara Dardanel maçında konvoy olarak ve şu tribüne dolu olarak göreceksiniz.
Tabii söylediğim gibi beraberlik bu iş. İnşallah.
Size söz veriyoruz.
Bekliyoruz tabii.
Elimizden gelen yardım yapacağız hep beraber. Eski günlerimize hep beraber günler beraber alacağız.
Hep beraber. Tabii bu iş birlik beraberlik içinde olur.
Yani sizin buraya gelmeyle bir kan değişimi olarak Marmarisspor'un bundan sonraki e, başarısına inanıyoruz sonsuz olarak.
Yalnız.
Yani bazı seyircilerimize tenkitler geliyor. Marmarisspor küme düşüyor falan. Ben kesinlikle bu konuya katılmıyorum. Marmarisspor'un başarılara ve başarılara imza atmış olarak inanıyoruz.
Tabii tabii.
Tekrar sizinle beraber sonuna kadar destekliyoruz seyirci olarak.
İnşallah en kısa zamanda en kısa zamanda eski günlere döneceğimize inanıyorum ben.
İnşallah bu başlangıcı evet Eskişehir maçına başlayacağız.
Başarılı olacağız. Başka alternatifimiz yok.
Dardanel maçıyla, Dardanel maçıyla daha da patlayacağız.
Marmaris büyük camia. İnşallah. Marmaris büyük camia. Bunun altından gelecek güçteyiz. Bu ekipte iyi futbolcular var.
Sonsuz başarılar.
Herkes birbirinin kıymetini bilecek.
Evet.
Bu birlik beraberlik tek, tekrar eski günlere ulaşacağız hep birlikte.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Tekrar başarılar.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Hadi hocam hayırlı olsun. Başarılar, tebrik ederiz.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ben